Merhaba değerli seyirciler. Yağmurlu bir İstanbul gününde Chobani Stadyumunda oynanacak bu karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
otuz bir numara yirmi yedi numara Nelson
Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Semedo, otuz yedi numara Milan Skriniar, yirmi dört numara Oscar on bir numara Alvarez, yirmi bir numara Marco Asensio, beş numara İsmail, kırk beş numara Dorgeles Nene, on dokuz numara Yusuf En-Nesyri ve dokuz numara Kerem Aktürkoğlu.
Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. İsmail Yüksek, Brown, topla buluşan Skriniar, Kerem Aktürkoğlu, Nelson Semedo. Havadan iyi yere gönderdi. İyi bir pas düşündü. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. İsmail Yüksek. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var.
Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Kurtarış sonrası top oyun alanında kaldı. Yusuf En-Nesyri. Savunmanın arkasına doğru havadan tehlikeli top. Karşı karşıya pozisyonda sert vurmayı denedi ama az farkla kaçırdı.
Mutlak bir gol fırsatıydı. Biraz daha sakin vurabilirdi. Pozisyonun oynandığı sırada da topun çizgiyi geçmediği netti ve gol kamerasından da doğrulanmış oldu.
Mario Lemina. Mario Lemina. Müthiş bir müdahaleyle topu kazanıyor. Edson Alvarez. Singo. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Marco Asensio. Yusuf En-Nesyri. Nelson Semedo. Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri. Edson Alvarez. Oosterwolde. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Kritik bir pası kesiyor. Havadan koşu yoluna doğru. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Ve gol! Galatasaray derbinin ilk golünü atarak ev sahibi tribünlerde şok etkisi yaratıyor.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Yusuf En-Nesyri yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu riskli alana doğru gönderdi. İsmail Yüksek. Ve bu top az farkla yandan dışarı çıkıyor. Biraz daha içeri vursa bu sert şutun gol olması neredeyse kesindi. Torreira. Barış Alper Yılmaz. İsmail Jakobs. İlkay. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Sané ilk devrede gayet iyi oynadı. Performansıyla taraftar ve hocasını memnun etti.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Tam zamanında yetişiyor. Belki de gol engel oldu.
Son anda araya girerek mutlak gol pozisyonunu önledi.
Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Singo. Galatasaray'dan top kaybı. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor.
Sevgili futbol severler, stadyum içinde profesyonel kamerayla çekim yapılması yasaktır. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Torreira. Osimhen.
Sané aradan müthiş gönderdi. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara Sky.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Oyuna giren yedi numara Fred.
Derinlemesine bir top gönderdi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
Nelson Semedo. Torreira. Singo. Singo. Leroy Sané. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Galatasaray topu kaptırdı. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Ani bir kontratak şansı. Hala tehlike yaratabilir. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Dar açıdan vurdu ama top farklı şekilde dışarı gitti.
Çıkan oyuncu kırk beş numara Borja Esler.
Yani o noktadan vurmanın pek bir mantığı yoktu bence.
Oyuna giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Singo. Torreira. Torreira. Mario Lemina. Mario Lemina. Çok büyük bir fırsat. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı. Singo. Orta için uygun bir pozisyon. Galibiyeti perçinleyebilir. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Lucas Torreira topu geriye çekip verdiği pasla tehlikeyi büyütüyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Galatasaray yirmi numara İlkay Gündoğan.
Brown ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. İrfan Can Kahveci gelen ortayı gördü. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti.
Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Farklı şekilde öndeler.
Maç boyunca rakiplerine karşı üstün bir oyun sergilediler ve son bölüme iki farkla önde giriyorlar. Hocalarının oyun planı ve stratejisi çok etkiliydi. Oyuncular da üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Yusuf En-Nesyri son dakikalarda mutlak pozisyonu ve farkı bire indirme şansını kaçırıyor.
En azından son düdük öncesinde küçük de olsa bir şans bulacaklardı.
Ve mücadele hakemin düdüğüyle sona eriyor. Fenerbahçe bugün sahadan yenilgiyle ayrılıyor.
İyi bir mücadele verdiklerini söylemek güç. İki gol farkla yenildiler ve neden böyle oynadıklarını oturup düşünmeleri gerekecek.
İlkay Gündoğan maçın iyi isimlerinden biriydi ve taraftarın da beğenisini topladığını söyleyebiliriz.
Evet, bugün hem golünü attı hem de takımıyla birlikte galibiyete ulaştı. Gayet memnun edici bir performans olduğunu düşünüyorum.